Merhabalar kitap dostları, Atlas'ın Evreni'ne hoş geldiniz. Bugün size Malcolm Gladwell'in Outliers kitabından bahsedeceğim. Bazı insanların neden daha başarılı olduğuna dair yazılmış birçok kitap var. İşte bu kitabında da Malcolm Gladwell bu soruya farklı bir bakış açısıyla yaklaşmış. Konuyla ilgili yazılmış birçok kitapta başarılı insanların çok zeki, çok istikrarlı, çok azimli, güçlüklere karşı kolay kolay boyun eğmeyen insanlar olduğu söylenir. Bu çoğunlukla doğrudur. Ama Malcolm Gladwell'e göre bu başarılı insanların başarılı olmalarının arkasında başka sebeplerin de yattığını söylüyor yazar. Kitabında başarılı olan ya da hayatını başarısızlıklarla devam ettiren birçok insanın özelliklerinden, yaşanmış hikayelerden bize örnekler veriyor. Kitabın ana mantığı şu: bir insanın başarılı olmasının arkasında onun zekası, onun azmi yattığı gibi doğduğu yer, yaşadığı çevre ve doğduğu zamanın şartlarında çok önemli olduğunu söylüyor yazar. Örneğin Amerika'daki buz hokeyi liglerindeki profesyonel sporcuların birçoğunun Ocak, Şubat, Mart ayında doğduğunu saptıyor bir çalışma. Bunun sebebi astroloji ya da burçların önemi değil. Bunun sebebi şu: Amerika'daki buz hokeyi ligleri için gençlerden seçim yapılırken aynı yaş grubundaki çocuklar belli bir ayda seçiliyorlar ve yılın ilk aylarında doğmuş insanlar sonraki aylarda doğmuş insanlara göre fiziksel olarak daha yapılı oluyor. Tam ergenlik çağına denk geldiği için o insanlar fiziksel olarak daha güçlü oluyorlar. Yani 6-7 aylık bir süre var arada ve daha uzun boylu, kas yapıları da daha güçlü oluyor. Bu da diğer rakiplerini kolaylıkla egale etmelerine sebep oluyor. Yani Ocak ayında doğan bir çocuk, Kasım ayında doğan bir çocuktan daha güçlü olduğu için, arada çünkü 10 ay, 11 aylık bir süreç var. O kadar zaman içerisinde fiziksel olarak daha çok geliştiği için karşısındaki rakibini alt edip takıma seçilebiliyor. Bu yüzden Amerika'daki buz hokeyi liglerinde Ocak, Şubat, Mart doğumlu çocuklar, Ocak, Şubat, Mart doğumlu gençler ve sporcular daha çoğunlukta. Bu diğer spor dalları için de yapılmış bir araştırma ve birçoğunda aynı sonuç görülmüş. Yani buradan çıkarmamız gereken ders, sizin bir spor dalı için, örneğin Amerika'daki gibi buz hokeyinde çok yetenekli olmanız tek başına yeterli değil. İki çocuk düşünelim. Birisi Ocak ayında doğmuş olsun, birisi Kasım ayında doğmuş olsun. İkisi de aynı yetenekte olsun. Ocak ayında doğmuş olanın Kasım ayında doğmuş olana göre seçilme olasılığı daha yüksek. İşte bu da doğduğu aya göre o çocuğu daha şanslı, daha başarılı olmaya hazır kılıyor. Kitapta Amerikalı bir avukat olan Joe Flom'un da hayatından bir kesit var. Joe Flom'un hayatında şu şekilde ilerliyor. Üniversiteden mezun olduktan sonra birkaç yere iş başvurusunda bulunuyor ve kabul edilmiyor. Büyük şirketlere, büyük avukatlık şirketlerine. Daha sonrasında yeni kurulmuş küçük bir şirkete dahil oluyor, ortak oluyor ve çok küçük oldukları için New York'taki çok küçük davaları almaya başlıyorlar. Önlerine gelen bütün davaları alıyorlar. Diğer büyük şirketlerin ilgilenmediği bütün o dönemde işe yaramaz gibi görülen bütün davaları alıyorlar. Aradan geçen yıllarda New York'taki o büyük krizden, 1929 krizinden hemen sonra tabii onların baktıkları davalar çok önemli hale geliyor. Ekonomik sistem değiştiği için. O zamana kadar o davalara çok fazla baktıkları için tamamen profesyonel hale geliyorlar. O davalar çok kıymetli olduğu için diğer büyük şirketlere gitmek yerine davalar onların şirketlerine geliyor. Ve bu sayede şirket çok çabuk ve çok hızlı bir şekilde güçleniyor ve büyüyor. Bugün 2000'den fazla avukatı bulunan bir şirket, Joe Flom'un şirketi. Orada da başarısının arkasında o dönemki şartlar yatıyor. Yani Joe Flom'un tek başına iyi bir avukat olması, çok zeki, istikrarlı ve azimli bir adam olması tek başına yeterli değil. Kitapta bir bölümde Bill Gates'in başarısına değinilmiş. O da şöyle: Bill Gates 1970'lerin ortalarında lisede ve okuduğu lisede bir bilgisayar laboratuvarı var. Tabii o dönemde bir bilgisayar laboratuvarının olması çok önemli bir insan için. Çünkü dünyanın çok az yerinde, çok, çok az okulda bilgisayar laboratuvarı var. Ve Bill Gates üniversiteye başladığında çoktan 10.000 saatin üzerinde bilgisayarla haşır neşir olmuş bir insan. Yani sadece Bill Gates'in zekası, bilgisayara karşı ilgisi değil, o dönemde lisede okulunda bir bilgisayar olması da başarısında çok önemli bir etmen. Bunda da geldiği aile, yaşadığı çevre çok önemli. Burada da Bill Gates kadar zeki, Bill Gates kadar azimli diğer bilgisayar mühendisleri neden bir Bill Gates olamadığını açıklamaya çalışmış yazar. Bir başka örnek de Beatles'tan. Beatles çok ünlü bir müzik grubu biliyorsunuz. Beatles İngiltere'de çok önemli şarkılar çıkarmadan önce Hamburg'da çok sayıda konser vermiş bir grup. Hamburg'daki konserlerinde beraber çaldıkları için, arkadaşlarıyla beraber müzik yaptıkları için çoktan, yani müzik piyasasına girmeden önce çoktan binlerce saat beraber çalmış bir grup. Bu da onların başarısında çok büyük bir etmen. Hamburg'da o günün şartlarında o ortamı yakalamış olmaları ve çok fazla müzik dalında parça üretmiş olmaları. Malcolm Gladwell'e göre işte bu başarıların arkasında saklı olan sadece insanların bireysel yetenekleri ya da kişisel özellikleri değil, o anda, o durumda, o yılda çevresel faktörler de çok önemli.
Bu da aslında kişinin hem kendisine hem başarılarına, başarısızlıklarına bakarken farklı bir bakış açısıyla bakması gerektiğini hem de ailelere çocuklarına biraz daha farklı davranması gerektiğini anlatmaya çalışıyor bence. Çünkü bir çocuğunuz var ve onun içinde belki dünyanın en iyi kemanisti olacak potansiyel var. Ama eline hiç keman vermezseniz ya da o bir gün eline hiç keman almazsa onun içindeki o cevheri ortaya çıkartamazsınız ve o başka bir meslek dalında çok başarısız bir insana dönüşebilir. O yüzden kendi çocuğunuzu ya da kendinizi hangi konularda yeteneklisiniz, hangi konularda başarılı olabilirsiniz, sizin bulunduğunuz zaman hangi konularda başarılı olmanıza yardımcı olabilir. Bu açılardan değerlendirmeniz gerekiyor. Sizin de kafanızda bu tarz sorular varsa bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kitapla kalın, hoşça kalın.